Şimdi Almanya'da son dönemde Ausländer Raus parçaları çalınıyor. Göçmenlere bir ırkçılık yapılıyor. Tüm göçmenleri Almanya'dan çıkarırsak Almanya'da ne kalır?
Hiçbir şey. Ç- Bütün ekonomisi çöker. <laughs> Yani artık zaten şu an bile ne işçi bulmak zor. Ee, e, çok e, sektörlerde duyduğum bu e, restoran sektörü olabilir, kafe sektörü olabilir, otomobil sektörü olabilir, mekanik olabilir. E, e, Nachschub, was heißt Nachschub auf Türkisch? E, yeni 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 e, öğrenim yapan kişiler gelmiyor artık. Şu an çoğu sektörlerde satılıyor. Çok e, tanıdığım arkadaşlar mesela araba tamir yeri, boyane yeri, işçi sıkıntısı yaşıyorlar veyahut da dükkanlarda art- Mannheim yine değişik tabii burası ama bayağı çok sıkıntılar var İşçi bulması e, konusunda.
Geriye Türkleri çekersek, daha doğrusu göçmen demeyelim, Türkleri çekersek Almanya boş bir şehir kalır.
Bunu çok güzel bir kısa bir şekilde cevaplayacağım. Bunu yanlış değilsem ya Rewe ya da Aldi marketlerinden birini reklam yapmıştı. O reklamı kesinlikle insanların izlemesini istiyorum. Çeşitlilik yoksa hiçbir şey yok burada.
Edeka yap.
Ha, kesinlikle bu farkı hatırlamıyorum tam kimin yaptığını. Ama gerçekten zaten hani Alman kültüründe birçok şey kısıtlı, yani bizim Türkiye gibi değil. Maalesef yabancılar olduğu sürece burada yani çeşitlilik olacak. Ama yabancılar gittiğinde gerçekten Almanlar da burada birçok sorun yaşayacağını biliyorlar.
Aynı şekilde ben de abime katılıyorum. O da çok haklı. Yani zaten bizim dediğimiz gibi Türkler ve Kürtler zaten çoğu buradan çıktığı gibi. Dediğim gibi zaten Almanya'da şeyi kalmaz, ne tadı ne tuzu zaten. Çoğu zaten Türklerin Kürtlerin sayesinde kalkınıyor burada. Hani bizim buranın zenginleri de olsun. Yani Almanya genel zenginleri zaten Türkler en büyükleri ve en kalabalıkları da biziz. O yüzden yani Türkler gittiği yerde zaten Almanya sessizleşir gözümde.
Almanya'da şu anda yeni bir devlet sistemi var. Demilitarize olmuş ve aynı zamanda Amerikan e, ya da Anglos, Anglosfere adapte olmuş yeni bir devlet sistemi var. E bu devlet sistemi yine kendi içerisinde hakimiyetini sağlamaya çalışıyor. Avrupa Birliği vesilesiyle olsun ya da başka siyasi oluşumlar vesilesiyle olsun kendi ağırlığını hissettirmeye çalışıyor. Ama bunun içinde bir nüfusa ihtiyacı var, bir insan gücüne ihtiyacı var. Bunu bazen Avrupa Birliği ile yapıyor, bunu bazen de Ausländer dediğimiz göçmenler vasıtasıyla yapıyor. Ya bu slogan bence irreal, yani saçma sapan bir slogan. Hepsini çıkardığımızı varsayalım. Bundan en karlı çıkacak olan ülke, ben size söyleyeyim, Türkiye'dir. Çünkü burada büyümüş ve buranın kültürlerini ya da buranın daha çok devlet mekanizmalarını kendine edinmiş insanları ve özellikle düzgün eğitim almış insanları ülkemize geri götürmek bizim yararımız olacaktır. Almanya'nın zararına olacaktır. Ve bu, bu bakış, bakış açısından bakarsak da bunun neredeyse mümkün olmadığını görürüz. Yani mümkün değil. Yani isterseniz başlayın. Taksi sürücülerinden başlayın. Taksi sürücüsü bulamayacaksınız. Memurlardan başlayın. Memur bulamayacaksınız. Ama iş ta Avukatlara, savcılara, iş adamlarına geldiğinde ne yapacaksınız? Ekonomi tabii ki çök, çökme durumuna gelecek. E tabii onların ülkesi, ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar ama yani mümkün değil. Pek mümkün gözükmüyor.
Geriye.
Hiç kimse kalmaz.
İşçiler çok azalır. Yani her konuda, buralar olsun, endüstriyel konularda olsun bir ton işçi gider.
Her şey.
Bir ton dükkanlar kapanır, ekonomik şey de gider çünkü hani
Almanya'nın bence ekonomisi durur çünkü yani gıda sektöründe bile buranın ekonomisini bence yurt dışından gelenler kalkındırıyor. Her konuda.
bir de bir tek biz değiliz yani.
Temizliklerini biz yapıyoruz.
Bir tek Türkler değil. Bir ton ülkeden gelen insan var.
Herkes. Ya temizliklerini hep yabancılar yapıyor, Ausländerler yapıyor yani bunlar o zaman bitti. <laughs>
Yaşlılar.
Yani Almanya'da büyük bir göçmen topluluğu var. Tabii hepsini bir anda gönderirse yani iş konusunda da çok büyük bir boşluk olur. Yani iş gücü konusunda da ekonomi konusunda da yani göndermemeleri lazım bence.
Yani direkt Almanya çeker direkt.
Türkiye'deki durum da aynı şey durumda. Mesela Suriyeliler, Araplar çoğunlukta. Hepsini bir anda Türkiye'den boşaltırsak Türkiye'de de aynı durum olur. Çok büyük bir boşluk oluşur. İş gücünde, ekonomide.
Was meint er genau?
Er meint, äh, was passiert da?
Und alle außen nach Osten, ne? Mesela onları çıkartırsan abi Almanya hiçbir şey olmaz. Mesela Türkler eski zamanlarda Türkler dedemiz falan işte yaşlılarımız geldi işte amcalarımız falan işte iş yaptılar falan carçurt. Onsuz olmaz abi. Yani Türkler olmazsa Almanya batar. Öyle diyeyim abi. Mesela Türkler değil mesela İtalyanlar İtalyanlar da var abi. Her şey var yani onsuz on, onlar, onlar olmasaydı abi Almanya batardı. Açıkça konuşayım.
Abi sana şöyle şimdi diyeyim. Bizim eski zamanlardan e, Türkler ve İtalyanlar hepsi iç işin gelmişler, davet edilmişler. Buna bakarsan bizim Ausländerler, yani yurt dışından, yurt içinden gelenler burayı büyüttüler. İş konusunda, ekonomi konusunda. Ve ona bakarsan ki bunlar giderse İtalyan olsun, Alman olsun, Alban olsun, her şey olsun Almanya batar. İş konusunda olarak, her şey konu olarak. Onun için Almanya bizim sayemizde de biraz da kendini büyüttü diyelim.
Yani pek güzel bir toplum olmaz aslında abi. Kalsınlar daha iyi. <laughs> Gördüğüm kadarıyla hiçbir zararları yok.
Almanya'da hiçbir şey kalmaz. Yani çünkü biz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz buraya geldik. Yani biz buraya ayağa kaldırdık. Zaten Almanya'da Alman göremiyorum. Alman yok. Hep mülteci var zaten. Hep eskiden gelenler, dedelerimiz. Yani mülteci çıkarsa bence Almanya'da bir şey kalmaz. Çünkü Almanya'nın iş gücüne ihtiyacı var. Biz de çalışıyoruz. Yani biz buraya gelip pislik yapmaya gelmedik. Biz buraya bir hayat, bir hayal peşinde koşarak geldik. Yani burada bir güzel bir hayat kurmak istiyoruz. Yani derdimiz para değil. Sadece güzel bir hayat. Yani o kadar.